Merhaba spor sever, tekrar kanalıma hoş geldin. Başlıktan da anlayacağınız üzere bir soru cevap videosu çekiyoruz. Bana çok fazla soru gelmeye başlamıştı. Hem YouTube'dan hem Instagram'da, Instagram hesabımdan. Buradan takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda soruları oradan seçtim. Ama YouTube'dan da gelenleri de cevaplayacağım bu seferlik. Daha sonraki videolarda soru cevap yaptığımda haberdar olmak için Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. O zaman ilk soruyla başlıyorum. Tahmin ettiğimden de fazla soru gelmiş bu arada. Bu yola ben böyle çok büyük hedeflerle çıkmamıştım. Yani sevdiğim bir alan ve sevdiğim alanda bir şeyler yapmak beni mutlu ediyor. İnsanlara faydalı olabilmek de beni mutlu ediyor. O yüzden sizlerin de bu kadar ilgi duyması ve merak etmesi benim çok hoşuma gitti. Tamam, fazla uzatmadan ben başlıyorum. Fotoğraflardaki buz pistleri nerede? Şimdi hepsinden var aslında orada. Birisi Aski'de ki orası böyle zor durumlarda gidilen bir buz pisti. Güzel bir buz pisti değil aslında. Sadece spor kulüpleri girebiliyor. Diğeri Altındağ'daki buz pisti. O bir tık daha küçük olan. Ümitköy ve Bahçelievler'deki buz pistleri var. Onlar da olimpik olan buz pistleri. Bir de açık havada olan da aslında spor amaçlı yapılmamış, keyif amacıyla yapılmış bir yer. O yüzden çok da şey değil orası. Uygun fiyatlı değil. Bir de Bilkent'te orası da. Buz pateni normal patene benzer mi? Şimdi şöyle diyebilirim. Ben buz pateni yapmadan önce normal paten kayıyordum ve çok seviyordum. Ama buz patenine başladıktan sonra tekrar yaz tatillerinde özellikle sahilde falan paten kayarken fark ediyorum ki buz pateni çok daha kolay. Çünkü kontrol etmek bence daha kolay oluyor. Yani sizin kontrolünüzde oluyor ama paten tekerleklerini çok fazla eğip bükemiyorsunuz, işte kaydıramıyorsunuz falan. O yüzden bana patenden sonra, buz pateninden sonra çok daha kolay gelmişti buz pateni. Normal paten daha zor gelmişti. Ama kesinlikle şunu söyleyebilirim. Buz pateninden önce eğer normal paten kayıyorsanız çok rahat bir şekilde buz pateni yapabilirsiniz. 20 yaşından sonra başlayan bir insan ne seviyeye gelebilir? Benim aslında bu YouTube kanalını açmamdaki sebeplerden en büyüğü de hiçbir şey için geç olmaması. Bana yaşla ilgili çok fazla soru geliyor. O yüzden şu an genel bir toparlama yapacağım. Hepsini tekrar tekrar okumayayım. İşte 20 yaşındayım, çok mu geç? 17 yaşındayım, çok yapmak istiyorum ama yakınımda bir pist yok. Çok mu geç olur? İşte 25 yaşındayım, çok yapmak istiyorum ama yaşım geç mi? Ne seviyeye gelebilirim? İlerleyebilir miyim? Bu soruların hepsi aslında birazcık size bağlı. Eğer gerçekten istiyorsanız yapmak, vakit ayırabiliyorsanız, düzenli bir şekilde kayabiliyorsanız ben hiçbir şey için geç olduğunu düşünmüyorum. Çok da ütopik gitmeyelim. Yani milli bir sporcu olmak belki 25 yaşından sonra çok kolay olmayabilir ama imkansız değil. Bunun örnekleri de var. Mesela Naz Arıcı. Kendisinden de yakından tanıyorum ve severim de kendisini. O yüzden bana çok büyük ilham oluyor kendisi. O yüzden Naz Arıcı 29 yaşında başlamış ve 3 sene sonra yanlış hatırlamıyorsam bizi Dünya Şampiyonası'nda Adult kategorisinde temsil ederek altın madalya kazanmış bir sporcumuz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi imkansız değil. 29 yaşında başlayan Naz Arıcı yaptıysa 20 yaşında siz başladığınızda, hele 17 yaşında başlıyorsanız hiç imkansız değil bence kesinlikle, ki bunun da örneği var. O, tam kaç yaşında olduğunu hatırlamıyorum. Bir kulüpte tanıyorum. Böyle 15, 16, 17 yaşlarında olsa gerek. Başlayıp şu an double'ları çalışan bir sporcu ve sporcu olarak yarışmalara katılıyor. Kulüp bunu sporcu olarak aldı. Dolayısıyla hiç ümitsiz olmayın. Kendinizi kötü düşüncelere boğmayın. Gerçekten imkansız değil. Zor ama imkansız değil. Çabalayıp, vakit ayırıp emek sarf ederseniz yaşınız kaç olursa olsun başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Ben de burada zaten bunu kanıtlamak için buradayım. Ben de çok erken yaşta başlamadım patene ama seviyorum. Elimden geldiğince çabalıyorum ve bir yarışmaya katılmak, adult kategorisinde bir yarışmaya katılarak madalya kazanmayı çok istiyorum. Umarım bu kanalda sizler de buna şahit olursunuz. Böyle. Kısacası pes etmeyin ve hayallerinizin peşinden koşun. Buzda kayarken başın dönüyor mu? Buzda kayarken başım dönmüyor. Başımın döndüğü tek element spin ki o da çok normal, yani dönüyorsunuz ve onu da atlatabilmek için çok fazla pratik yapmanız gerekiyor. Onun dışında normal kayarken öyle bir problem olmuyor. Hangi buz pateni bıçağını kullanıyorsun? Ben Paten 99'u kullanıyorum. John Wilson'ın. Onu da ikinci el almıştım. Bayağı kaliteli bir bıçak. Buz patenine yeni başlamış birisi için Edel'den Overture mu Chorus mu önerirsin? Şimdi ben Chorus diye biliyordum. Fakat şöyle ki Chorus alırsanız çok daha uzun vadede gider. Ama şimdi bu Chorus ne zaman? Zaten kayıyorsanız, bir aşinalığınız varsa evet bence onu alabilirsiniz. Ne bileyim düz, geri kayıyorsanız, birkaç hareketler kendi çapınızda yapabiliyorsanız Chorus bence alabilirsiniz. Ama hiç kaymaya başlamadım. 2 adım, 2-3 adım atmaya başladım ve baktım ben bu işi seviyorum, yapmak istiyorum. Hangi pateni almalıyım? O zaman Edel'den Overture'u ben tavsiye ederim sizin için.
Kaç yaşından itibaren buz patenine başlayabilir çocuklar? Aslında patene başlamak küçük çocuklar da sporcu olmak istiyorlarsa 4 yaşından sonra ideal yaş deniliyor. 4 yaşından itibaren başlatılabilir. Çok sert düşülebiliyor, kalıcı sakatlığa sebep olmaz mı denilmiş. Bunda da ebeveynler çok fazla korkuyor aslında. Evet, çok fazla düşülüyor. Benim bacaklarımın mosmor olduğu zamanlar var. İşte kuyruk sokumunun üstüne kaç defa düştü dizlerim falan. Evet, düşülüyor. Bu risk her zaman var ama temkinli olmak lazım ve hareketleri doğru öğrenip doğru bir şekilde yapmaya çalışıldığı zaman, teknikleri en azından bilindiği zaman çok da kalıcı hasara sebep verecek şekilde bir düşüş yaşamıyorsunuz. Diğer düşüşlerde zaten olması gereken düşüşler. Yani düşmeden buz pateni imkansız, öğrenemezsiniz. O yüzden buz pateninde kesinlikle düşmekten korkmayacaksınız. Yapmak istiyorsanız ilk aşmanız gereken buz pateni yaparken düşme korkunuzu yenmek olmalı. Patenler çok sert, ayakları acıtmıyor mu? Yani şöyle sert olması gerekiyor. Bunu paten inceleme videomda da söylemiştim. Sert olmalı ki kayarken sizin bileğiniz sağlam olsun. O titrediği zaman siz hareketleri yapamazsınız. Güvende hissetmezsiniz. Ayak da ilk başta tabii ki acıyor ama kesinlikle daha sonra kaya kaya antrenman yapa yapa ayak o patene alışıyor. Kaç yaşında başladığın içinde bir tutku var ama geç bir zamanda verilen karar gibi. Aslında bu da diğer sorulara, yaş sorularına benziyor. İçinizde bir tutku varsa o tutkunun peşinden koşun. Geç alınmış bir karar gibi düşünmeyin. Yaşınız kaç olursa olsun içinizdeki o tutkuyu açığa çıkarın ve peşinden koşun. Ben kaç yaşında başladım? Onu da şeye göndereyim o zaman size. Genel YouTuber'ların yaptığı şey. Buz patenine nasıl başladığım videom. Şurada bir yerde çıkıyor. Aa, bir tane de İngilizce soru gelmiş. What's your favorite spin? Actually, I don't have any favorite spin yet because I'm not that much good at spins. I only can do a little back spin, not too good, and upright spin, and it's not also good as well. And I'm working on them still and trying to fix them. So hope next year I can say, not next year, but in upcoming months I can say which spin is my favorite. Bu spora başladığın zamanki güzel bir soru. Bu spora başladığın zamanki Beyza'ya buz pateni ilgili ne söylemek isterdin? Tavsiyelerin neler olurdu? Kesinlikle şu olurdu. Olumsuzluklardan Ve kötü insanlardan dolayı bu spordan soğuma. Ki aslında soğumadı da ama şunu derdim, daha dirençli ol. Hevesin neyse bunun peşinden koş. İstediğini yapabilirsin. Aynı zamanda da şunu derdim aslında. Bırakmamalıydım. Yani o zaman üniversite zamanı devam etseydim şu an çok çok daha iyi bir konumda olabilirdim. Keşke devam etseydin ya da devam etmelisin derdim. Spinler ve jumplar arasından en zorlandıkların hangileri? Jumplardan şu an tam olarak çıkaramadığım Lutz. O yüzden onda zorlanıyorum diyebilirim. Spinlerden de, yani spinden genel olarak zorlanıyorum ben yani. Çünkü temelde onu yanlış öğrendiğim için sizler bunu yapmayın. İyi hocalarla başlayın. Aslında yanlış öğrendim demeyeyim, öğrenmedim yani. Kendi çabalarımla bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Ama tabii ki doğru teknik olmadığı için yanlış şekilde oturmuş o. Onu şu an düzeltmem zor oluyor. Yani yapıyorum ama düzenli yapıyorum ama tam olarak değil derken şöyle diyeyim. Sürekli olmuyor. Spin'e zaten genel olarak kolay değildir. Çok fazla pratik ister. O yüzden spin'e genel olarak zorlanıyorum. Diğer bir soruda ikinci el paten için nereyi önerirsin? Ya şimdi bu ikinci el piyasası biraz garip bir yer diyeyim. Çünkü çok bulunmuyor. Ben işte camianın içinde olduğum için tanıdıklar vasıtasıyla işte hocam satıyordu birkaç. Ondan birkaç bakmıştım. İşte tanıdık arkadaşım vardı. Onu ilk videomda söylemeyi unutmuştum. Ben şans oldu gerçekten. Benim bir arkadaşım takımdan almıştı bu pateni ve 2 ay falan 3 ay falan anca kullanmıştır. Yani çok da bir şey yapmıyordu zaten. Yani çok bir hareket. Paten çok yeniydi. Ayağına küçük almış. Dolayısıyla o 2-3 ay sonra yeni bir paten aldı. Satıyordu. Onu da ben aldım. Böyle neredeyse sıfır civarında bir patendi. O yüzden biraz o konuda şanslıydım. İkinci el dediğim gibi biraz şanslı yani. Camia onu bulabileceğiniz bir yer yok diyeyim. Yani genel olarak araştırmanız gerekiyor. İşte ikinci el satan sitelerde ne kadar güvenilir olur orasını bilemem. Eğer aynı şehirdeyseniz o kişilerle bir görüşüp pateni deneyin mutlaka. Öyle karar verin almaya. Nasıl kendimize uygun pateni seçebiliriz? Veya şurası. En çok tanışmak istediğin patenci veya koç kimler? Kim ve kimler demiş. En çok tanışmak istediğim koç. Birkaç tane var koçlar diyeyim. Coach Emiş'i seviyorum. Takipte ediyorum. Onunla bir tanışmak ve kaymak isterdim. Sonra Coach Mary. Onu da çok seviyorum. Çok tatlı.
Coach Michelle var. Onu da çok seviyorum. Bir de tabii ki Evgeni. Angels of Plason'dan bilirsiniz. Evgeni Hoca'yla tanışmayı çok isterdim. Çalışmak çok isterdim. Evgeni ve Alina olayı hakkındaki düşüncelerin neler? Random gülüş atmış. Eğer duyduysan demiş. Aslında duydum. Ama çok detaylı bir bilgim yok. Bildiğim kadarıyla 2018 olimpiyatlarında Alina'nın altın madalyayı almasıyla birlikte ki ikisi aynı hocayla, Eteri hocayla çalışıyorlardı. Almasıyla birlikte Evgeni bu duruma sinirlenmiş çünkü kendisi daha küçük, yani 17 yaşında. Evgeni'nin yaşı var. Tam kaç yaşında bilmiyorum. Nedeniyle hocasıyla bir tartışma yaşamış. Bir sene daha geç soksaydın benim yerimi alamayacaktı tarzı diyebiliyorum. Sonra hocasını değiştiriyor. Ne düşünüyorum dersen yani bir düşüncem yok çünkü buz pateni camiası üzgünüm ama kötü bir camia. Yani ben belki bu spor dallarında böyledir. Ama yani bu kadar rekabete gerek yok bence. Ya şöyle yapılamıyor mu? Şunu anlamıyorum. Rekabet et ama niye düşman oluyorsun? Düşman olmaya gerek yok. Profesyonel ol. Böyle olamıyor mu yani? Bilmiyorum. O kadar aşırı yarışmalara falan girme imkanım daha henüz olmadığı için böyle bir şey yaşamadım. Ama geçmişte yaşadıklarıma baktığımda beni çok mutsuz ve huzursuz etmişti. O yüzden bu tür olaylara çok ilgilenmeyi ve bu tür olayların içine girmeyi çok sevmiyorum. Olabildiğince uzak, soft bir şekilde sporumu yapmak istiyorum huzurla. Bir diğer sorumuza geçelim. Başlangıçta neden senkronizeyi tercih ettin? Aslında bu bir tercih değildi. Maalesef Türkiye'de, en azından benim gördüğüm Ankara'da ilk başlayanları direkt senkronizeye alıyorlar. Çünkü yani tek bireysel de bir şey yapamaz. Biraz iyi kayıyorsa senkronizede de adam ihtiyacı olduğu için direkt senkronizeye gel kayalım diye hem yarışmaya da giriyorsun diyerekten senkronizeye alıyorlar. Aslında böyle olmaması gerekiyor. Çünkü senkronize gerçekten iyi bir kayış tekniğinin olmasını gerektiriyor. Ama baktığımızda çoğu senkronize takımı iyi kulüpler dışında çok toplama ve yeni başlayanları yakalama gibi oluyor. Ben de çok aşırı bir bilgim yoktu aslında buz pateniyle ilgili. Dediğim gibi bir şekilde bir yerden başlayın ama size ben buradan en azından neler yaşadığımı ve sizlerin yaşamayabileceğinizi göstermeye çalışıyorum buralardan öğrenerek. Bu şekilde olmuştu benim senkronizeye başlamam.
Kursa haftanın kaç günü ve günde kaç saat antrenmana gidiyorsun? Ben şu an bir kursa, kulübe kayıt, yani şöyle kulüpte lisansım var ama bir kulüp antrenmanına maalesef gidemiyorum şu an. Çünkü benim seviyeme ve yaşıma uygun bir kulüp antrenmanı yok. Ve son zamanlarda da aslında çok üzülüyorum. Özellikle şu pandemi sürecinde. Ben hep özel derse devam ediyordum. Şu sıralar işte pandemi nedeniyle devam edemedim. Tekrar bir dönmek istiyorum. Haftaya inşallah tekrar derslerle birlikte rutinime geri döneceğim. Ama önceden işte haftada 2 gidiyordum. Yine haftada 2 yapmaya çalışacağım. Cumartesi, pazarla birlikte. Buz patenine geç başlayanlar daha üst seviyedeki jumpları yapabilir mi? Mesela triple jumplar gibi. Buna ben bir yorum yapamam açıkçası. Yani bence çok zor. Ben double'lar yapılabilir belki ama triple'lar biraz çok zor gibi geliyor. Arkadaşlarım bir şekilde buzda iyi olsam bile yaştan dolayı lisans çıkmaz diyor. Doğru mu? Yaşı da 20'ymiş. Doğru değil. Hangi yaşta olursan ol lisans çıkar. Böyle bir şey yok diyebiliyorum en azından ben yani. Ben 23 yaşındayım, lisansım çıktı. Bu da son soruydu. Teşekkür ederim sorularınız için. Eğer daha fazla merak ettiğiniz varsa ileriki soru cevap videolarında sizlerle sorularınızı paylaşabilmeniz için Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. İleriki videolarda tekrar görüşürüz. Sporla kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi kocaman öpüyorum.